Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bu videoda sizlere özellikle altını çizerek konuşuyorum. Nvidia ekran kartı düşünenlere özel bin seksen p oyunculuk için ideal, orta segmentte güncel bileşenlere oluşan sistem arayanlar varsa eğer Game Garaj ile birlikte hazırladığımız sadece on adete özel on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L bütçede Leo üç T on iki P C Üstadı sistemini sizlere önermek istiyorum. Bildiğiniz gibi dostlarım, birçok arkadaşımız sistem toplama konusunda yeterli bilgiye sahip değil. Hatta çevresinde sistem toplayacak bir yakını tanıdığı yok. Bu yüzden hazır sistemlere yönelmek zorunda kalıyorlar. Biz de bu arkadaşlarımıza özel, üzülerek söylüyorum, doların on yedi T L'yi geçtiği bir ortamda on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye Core i üç on iki bin yüz F R T X üç bin elli ikilisinden oluşan Leo üç T on iki P C Üstadı sistemini hazırladık. Hazırladık hazırlamasını ama piyasaya baktığımda farklı sitelerde on bir bin beş yüz on üç bin T L arasında onuncu nesil i üç on bin yüz F R T X üç bin elli birkaç hazır sistem daha var görüyorum, bundan haberdarım. Fakat ben her videomda üzerine basa basa ne diyorum arkadaşlar? üç kuruş fazla çıkıp bütçenizi zorlayın. Her zaman paranızı güncel yeni bileşenlere yatırın. Neden böyle diyorum derseniz, firmalar her sene yeni bileşenler, yeni donanımlar bizlere sunuyor. Yazılımsal, donanımsal açıkları, hataları çıkarttıkları en yeni bileşenlere daha kusursuz hale getirip bizlere servis ediyorlar. Nitekim bu videoda da Game Garaj ile birlikte sınırlı stokta sunduğumuz Leo üç T on iki P C Üstadı hazır sistemi de hem güncel hem de özellikle saf işlemci gücü isteyen, işlemci yoran online multiplayer e-spor oyunlarında on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L bütçede piyasadaki en iyi fiyat performans Core i üç on iki bin yüz F R T X üç bin elli ekran kartlı sistem diyebilirim. Tüm sitelere detaylı baktım. on iki bin yüz F R T X üç bin elli ekran kartlı en iyi fiyat performans hazır sistem Leo üç T on iki P C Üstadı sistemidir dostlarım. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Eğer bütçeniz ortalama bin beş yüz T L daha çıkarsa on dört bin beş yüz T L'ye Game Garaj ile birlikte geçen hafta hazırladığımız R T X üç bin altmış ekran kartlı Leo beş T on iki sistemini de satın alabilirsiniz. Şu an halen fiyatı bu yüksek dolar kuruna rağmen çok iyi alınabilir. Belki de fiyat performans anlamında piyasadaki en iyi R T X üç bin altmış ekran kartlı sistem diyebilirim. Şimdi konuyu dağıtmadan arkadaşlar, kafamızda Leo üç T on iki P C Üstadı sistemi ile ilgili iki soru var, açık ve net konuşalım. Birinci soru, bu sistemin bileşenlerini tek tek Akakçe'den benzer muadil bileşenlerden olacak şekilde toplayınca ne kadar yapıyor? İşlemci, anakart, ekran kartı, RAM'ler, S S D, kasa ve güç kaynağı. Bu videoyu sizlere hazırlarken toplamda on üç bin altı yüz altmış dört T L fiyata satılıyor. Fakat sizlere önerdiğim bu sistem arkadaşlar, durmaksızın yükselen dolar kurunda Game Garaj tarafından hemen hemen tüm kredi kartlarını peşin fiyatına üç taksit olmak şartı ile üç iş günü içerisinde derli toplu tertemiz kablolaması, kontrolleri ve montajı yapılmış halde adresinize gönderim yapılıyor. Şunu unutmayın dostlarım, bu piyasada trene binen yol alıyor. Her geçen ay bir önceki ayları bizlere fiyat anlamında aratıyor maalesef. İkinci soru ise bu fiyatlara on iki bin yüz F R X altı bin altı yüz ekran kartlı sistem çıkar mı çıkmaz mı? Cevabım ise çıkar. Çıkar ama biliyorsunuz fiyat performans anlamında A M D ekran kartları daha iyi olmasına rağmen Nvidia ekran kartları ciddi anlamda daha fazla satıyor. Bunun nedeni ise yazılımsal anlamda A M D'nin kullanıcılarını gerçekten üzmüş olmasıdır. Şunu unutmayın değerli dostlarım. Yeri gelmişken belirteyim. Bir donanım ne kadar güçlü olursa olsun onunla bütün onu kusursuz şekilde çalıştıracak tek şey yazılımdır. Yazılım aslında donanım kadar önemlidir. Hatta daha önemli diyebilirim. Şimdi arkadaşlar açık ve net olacak şekilde aklımızdaki soru işaretlerini yok ettiğimize göre Leo üç T on iki P C Üstadı sisteminin bileşenlerini incelemeye geçelim. İlk parça ekran kartı. Bu sistemde arkadaşlar grafik yükünü Palit R T X üç bin elli Dual model ekran kartına emanet ediyoruz. Bu ekran kartı şu an bin seksen p çözünürlükte günümüzün tüm oyunları için yeterli olup uzun yıllar işimizi görecektir. sekiz gigabayt V RAM kapasitesi, G D D R altı bellek arayüzü, yüz yirmi sekiz bit bellek veri yolu ile tam bir oyun canavarı kendisi. Ayrıca bu ekran kartı metal arka plakası sayesinde kasa içinde şık bir görünüm, iki adet sessiz fan ve kalın güçlü alüminyum yapılı ısı boruları sayesinde en zorlu ve ağır işlemlerde çok seri, stabil, kararlı çalışacaktır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum dostlarım. İşlemci tarafında ise Intel'in iki bin yirmi iki yılının birinci çeyreğinde piyasaya sürdüğü Alder Lake kod adlı Core i üç on iki bin yüz F işlemcisi olacak. Video başında da söylediğim gibi özellikle işlemci gücü isteyen e-spor oyunlarında kullanacağımız yüz kırk dört hertz monitörün hakkını fazlasıyla verecektir. Bunu bilmenizi isterim dostlarım. Bu işlemci dört performans sekiz thread yapıda olup özellikle oyun konusunda tam bir fiyat performans canavarı. Ayrıca Core i üç on iki bin yüz F performans anlamında Ryzen beş üç bin altı yüz, Core i beş on bin dört yüz F, hatta A M D'nin yeni çıkardığı Ryzen beş dört bin beş yüz, Ryzen üç dört bin yüz işlemcilerinden çok daha iyi performans verdiğini söyleyebilirim rahatlıkla. Anakart tarafında ise dostlarım burada fiyat performans sistemleri çok sık görmeye alıştığımız P C I dört sıfır desteği sunan H altı yüz on chipsetli Biostar markasının H altı yüz on M H model M iki S S D yuvasına sahip anakartını kullanıyoruz. Bu anakart arkadaşlar dual kanalda max altmış dört gigabayta kadar RAM desteği sunuyor bizlere. Sistemin ilk üç parçasını gördüğünüz gibi hem güncel hem de çok uyumlu bileşenlerle oluşuyor diyebilirim. Sistemde kullanılan RAM'ler ise arkadaşlar pasif alüminyum soğutmalı sekiz çarpı iki üç bin iki yüz megahertz S L on altı gecikme değerine sahip sekiz çarpı iki toplamda on altı gigabayt Crucial firmasının Ballistix model RAM'leri olacak. Günümüz oyunları ve birçok program için bence on altı gigabayt RAM kapasitesi çok ideal diyebilirim. Depolama olarak ise arkadaşlar Leo üç T on iki P C Üstadı sisteminde yine SATA S S D'ye yer vermiyoruz. Burada Toshiba Kioxia Exceria beş yüz gigabayt N V M E M iki S S D'sini kullanıyoruz. Bu S S D saniyede bin yedi yüz megabayt okuma, bin altı yüz megabayt yazma değerlerini bizlere verecektir. Toplamda beş yüz gigabayt kapasitesi sayesinde hem depolama hem de sistemin hız ihtiyacını fazlasıyla karşılayacaktır. Ve son olarak sistemde kullanılan kasa ve güç kaynağı geldiğimizde ise altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı dahili güç kaynağı ile birlikte gelen Game Garage firmasının Leo model siyah renk tempered glass cam panelli kasasını sistemde kullanıyoruz. Bu kasa arkadaşlar dahili dört adet, üçü önde biri arkada olmak üzere R G B'li on iki santim sessiz fanlarla birlikte geliyor. Kasanın önü mesh yapılı olması sayesinde kasa içerisindeki bileşenler çok serin çalışacaktır kuşkusuz. Evet arkadaşlar, sistem ve sistemi oluşturan bileşenler bu şekildeydi. Bu tarz fiyat performans sistemler için kanala abone olup video bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdi dilerseniz dostlarım Leo üç T on iki P C Üstadı sisteminin günümüzün bazı popüler oyunlarındaki verdiği ortalama F P S değerlerine gelin birlikte bakalım.
Now we won't go back home today eh, until the very last hour. We still got few more days to slay. Eh. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. I wonder what went wrong today. Why do I feel?
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.